Türkiye taraftan, kadim yurtlar taraftan bir yere getiriptir mana bu e, doganlarımıza, mana bu merizlere getirip bulara tövzi edip berip otyr. Xanasabat teşekkürlük aytıyor hemmesinden. Sabat e, buların e, etýän kömekleri bilen olam mana bizlere bir iki yüz iki yüz elli tane kempel beren ekenlere e, naçe wagtdan bir mal berip bu taya bulara kömekleşip otyrlar. Köp bizlere ketde kömegini ýetirip otyrlar Xanasabat. Kadim ýurtlar tarapdan Xanasabat bizlere köp ýagşy kömek gelip otyr.
Türkiye memleket sağ olasınız. Çok teşekkür ederim. Bize sağ olsun, Allah razı olsun. Her zaman yardımcı olursunuz. Bu sefer de Türkiye memlekette sağ olsun diyoruz, teşekkür ediyoruz. Hmm. Kadim yol, yol yaptan da sağ olsun diyoruz, teşekkür ediyoruz. Her zaman yardımcı oluyorsunuz. Biz hasta insanlar, biz bir kamp hastanedeyiz. Yardımcı olursunuz, sağ olursunuz. Hala de fazla çok teşekkür ederim. Efendim.
Ya baba tez yap. Aman beş adam değil de. Tez bey. Ya ya.
Dayak, dayak.